Merhaba, ben Profesör Doktor Yonca Aydın Akova. Katarakt ameliyatı planlarken sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi de astigmatizma. Torik göz içi lensler astigmatizmayı düzeltebilen nispeten yeni bir teknoloji. Öncesinde katarak ameliyatı sonrası astigmat varsa gözlük takmak kaçınılmaz olmaktaydı. Şimdi torik göz içi lenslerle, yani astigmatı düzelten merceklerle ameliyat sonrası gözlüksüzlük özellikle uzakta mümkün. Premium lens dediğimiz grupta da yine astigmatı düzeltici hem EDOF göz içi lenslerde, uzak ve ortaya arasında kesintisiz görme sağlayan lenslerde hem de trifokal, yani üç odaklı lenslerde aynı şekilde astigmatizmayı düzeltmek mümkün. Bu lenslerin hem hesaplanması hem ameliyatı özellik gösteriyor. Öncesinde hastalarımızda astigmatın ölçülmesi için kornea topografisi dediğimiz kornea haritasının incelenmesi, optik biyometri dediğimiz göz içi mercek ölçümünün yapılması, sonrasında da astigmatın düzeltilmesiyle ilgili hesaplamaların yapılması gerekiyor. Astigmatı genellikle 0,75'ten itibaren düzeltmek mümkün. Çok yüksek numaralara kadar düzelten göz içi mercekler var. 8 numaraya kadar astigmat düzeltilebiliyor. Bu hesaplamalar yapıldıktan sonra ameliyat sırasında da bu astigmatik merceğin iyi bir katarak cerrahisi teknik olarak yapıldıktan sonra astigmatın eksenine uygun yerleştirilmesi gerekiyor. Ameliyat sırasında bunu yapan dijital sistemler kullanılabiliyor ya da işaretleme yöntemleriyle yapılabiliyor. Sonrasında da hastanın ilk bir saatinde çok fazla hareket etmesini istemiyoruz ameliyattan sonra. Çünkü ilk bir saatte lensin bir miktar hareket edebileceğini biliyoruz. Dolayısıyla hastalar ameliyat sonrasında astigmatları da düzelmiş, çok daha iyi bir görmeye sahip olarak ameliyattan sonuç alabiliyorlar. Hatta astigmatı olan hastalara biz astigmatı düzeltmeden bir ameliyat yapmayı çok sevmiyoruz, tercih etmiyoruz. Bu da önemli bir konu. Son 15 yılda katarakt cerrahisinde ve göz cerrahisinde atılan adımlar adına. Sonuç olarak astigmat varsa ameliyat sırasında astigmatı düzeltici torik göz içi lenslerin kullanılması çok önemli. Ameliyat sonrası görme kalitesini çok artıran bir teknoloji. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.